Nasıl? Şöyle dikey modele ve canlı yayınımıza başlayalım sizinle beraber. Bilmiş olduğunuz gibi örgülerimizi sizler için hazırlamaya çalışıyoruz ve her geçen gün yeni yeni projelere imza atmaya çalışıyoruz. Bu arada ara ara çok nadir de olsa canlı yayınlarımız olacak. Ama onun dışındaki videolarımız genelde ne yapacağız? Sizlerle beraber videolar üstünden örgülerimize devam edeceğiz. Bu arada sormuş olduğunuz sorulardan bazılarını yanıtlamak istiyorum ben. Öncelikle sarı renkli olan ipim Alize Baby Best 100 ipim arkadaşlar. Beyaz ile ördüğüm ise Himalaya Everyday Bebe Lüks. Beyazı 3,5 numarayla çalıştım. Sarı ise 4 numaralı iple çalışıyorum. Bu arada kanalıma abone olmayan arkadaşlar var ise lütfen kanalıma abone olurlarsa çok çok sevinirim. Çünkü her geçen gün sizler için yeni yeni ne yapıyoruz? Projelere imza atmaya çalışıyoruz bizler. Anlatımlarımızı bu şekilde tamamlıyoruz. Mümkün olduğu kadar sorularınızı yanıtlamaya çalışıyorum. Instagram'da hobi yorum sayfası sahibiyim. Sizleri oraya da bekliyorum. Bizlerle beraber örmüş olduğunuz örgülerin resimlerini bizlere gönderirseniz sizin adınıza yayınlamaktan mutluluk duyarız. Bu arada sorulan sorulardan bazıları şu. Kaç aylık bebeğe uygun olacak? Şimdi bu patikli hastane çıktısı arkadaşlar. Patikli hastane çıktısı olduğundan dolayı ne yapılabilir? 3-6 ay arasında rahatlıkla kullanılabilir. Onun dışında ne yapılabilir? Daha küçük bebekler, mesela prematüre bebekler için çalışılabilir ki prematüre bebekler biraz daha bu konuda kullanmamız biraz daha uygun oluyor diyebilirim ben sizlere. Çünkü onlara kıyafet bulmak çok çok zor oluyor. Ne yapabiliriz? Küçüğü gerçekten, hani çünkü 2 kilo doğan bebeklerimiz olabiliyor. Onlara kıyafet bulmak çok çok zor. Bütün kıyafetler büyük geliyor üzerlerine. Onlar için de çalışılabilir. Sadece ne olacak? İlmek sayılarında farklılık yapacağız. Bu arada bizim diğer kanalımız var. Ondan haberdar mısınız bilmiyorum. Son zamanlarda biliyorsunuz bereler konusunda bere bir çığır açmış durumda. Ve Zühre Hanım hoş geldiniz. Çok güzel projelerimiz olacak sizlerle. Onların anlatımını da YouTube'da örüntü kanalım var benim. Yayınımız bittikten sonra bakarsanız çok çok sevinirim. YouTube'a girdiğip örüntü örgü yazdığınız takdirde hemen bizim videolarımızdan bir tanesiyle karşılaşacaksınız zaten. Kanal biraz küçük olduğundan dolayı direkt örüntü yazdığınız takdirde direkt matematikteki dersler gelecek karşınıza. Örüntü ismi Örüntü kanalımızı o şekilde bulabilirsiniz. Orada da hemen bir günde yapabileceğiniz ya da iki günde yapabileceğiniz projeler paylaşacağım sizlerle ben. İster satış amaçlı, ister çevrenizdekilere hediye amaçlı yapabileceğiniz çok çok güzel örgülerimiz olacak. Yemek örgülerimi, pardon, yemek tariflerimi ise yemek örgü tarifleri kanalımda paylaşıyorum biliyorsunuz. Ara ara sizlere kendi evimde yapmış olduğum, denemiş olduğum ya da senelerdir mutfağımda yapmış olduğum yemeklerin tariflerini veriyorum. Yemek örgü tariflerini de takip ettiğiniz takdirde bizlerin sizler için hazırlamış olduğu yemek tariflerine de bakabilirsiniz. Bu arada takip edin arkadaşlar, biliyorlardır. Hastane çıktığımızı örüyoruz ve artık son şu alana geldik biz. Şurada küçük dokunuşlarımız olacağından dolayı onun videosunu hazırlıyorum ve ara dönemde şuradaki alanı örerken sizlerle beraber küçücük bir canlı yayın yapmak istedim. Umarım bizleri takip edersiniz. Bizlerle beraber örgülerimizi örerseniz çok çok mutlu olacağız. Onun dışında ilerleyen günlerde videoların üzerlerine tabii ki yazılarımızı da yazacağız ama şu an çok fazla zamanım olmadığından dolayı ne yapıyorum? Sadece videoyu çekiyorum ve devam ediyorum. Ama ilerleyen günlerde eski videolara da dönerek üstüne yazılarımızı yazacağız sizler için. Bu arada şöyle bir şey de diyebilirim. Anlatımını aradığınız, bulamadığınız ya da yapmak istediğiniz ya da bizim anlatımımızdan memnun kaldığınız için bizimle beraber örmek istediğiniz örgüler var ise onların resimlerini Instagram hesabımdan yolladığınız takdirde sıraya alıyorum arkadaşlar ve ona göre ne yapıyorum? Anlatımlarını gerçekleştiriyorum ben. Bu da onlardan bir tanesi. Çok fazla talep almıştı ve ben şu an müsait olduğum için ne yaptım? Bunu önceliğe çektim. Bu arada örgülerimizin içerisinde bayan yeleğimiz var. Yakadan başlamalı bayan yeleğimiz. Onun anlatımına da devam ediyoruz arkadaşlar. Onun haricinde bir tane de tığ işlemeli bebek yeleğimiz var biliyorsunuz. Onun da birinci videosu yayınlandı. İkinci videosu yayına girecek kısmet olursa. Araya ben ne yapmak istiyorum kanalımda? Her geçen gün yeni video eklerken çok teşekkür ederim Zühre Hanım. Sağ olun. Devamlı takip eden arkadaşlar bileceklerdir. Ara ara ne yapıyoruz? Yeni konulara değiniyoruz ki birini öğren arkadaş ötekisini örmediği için ne yapacaktır? Birini öğren ötekisine de daha sonra devam edecektir diye düşünüyorum.
Sizleri bekliyoruz. Umarım bizlerle beraber örersiniz. Bu sene Allah nasip kısmet ederse hepimiz evde olacağız muhtemelen. Biraz daha ne yapabiliriz? Örgüye ağırlık verebiliriz. Sizleri bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir anlatımda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. Kısmet olursa bugün akşamüstü ne doğru ya da akşama doğru video yayına girecektir. Bazen yüklemede sorun yaşayabiliyoruz biliyorsunuz. Özellikle internet şu an çok dolu olduğundan dolayı. Ben videosunu hazırlıyorum. Yayına sokacağım kısmetse. Sizler ya akşamüstü ya da akşamleyin görebileceksiniz. Daha sonrasında hemen pantolonumuzun ön yüzünün çalışmasına başlayacağız sizlerle beraber. Ve daha sonra takımı tamamlamaya niyetliyim. Hastane çıktısının. Bu şekilde üçlü takım yapabiliriz, dörtlü takım yapabiliriz duruma göre. Çünkü biliyorsunuz ne kadar çok ekleyeceğimiz ya da kaç parça yapabileceğimiz bizim elimizde. Şöyle tam büyük takım da çalışabiliriz ya da ikili takım, üçlü takım şeklinde de bırakabiliriz. Ona zamanla karar vereceğiz. Bu arada dediğim gibi anlatmamı istediğiniz eğer örgü videoları var ise resimlerini muhakkak Instagram'daki hobi yorum sayfama bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bere videolarımız için ise YouTube'da örüntü kanalım. YouTube'a girip örüntü örgü yazdığınız zaman bizim kanalımızın videolarıyla karşılaşacaksınız. Oraya da abone olursanız bere videolarımı da orada paylaşacağım. İlerleyen günlerde farklı çalışmalarımız da olacak sizlerle. Umarım bizleri takip edersiniz. Çok çok sevinirim. Bu arada dediğim gibi benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Allah şu pandemi döneminde hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.